Hasan Bey varmış burada. Bir şey yapıyormuş. Çalışmasında.
Ekrana bak.
Ona mı almamız gerekecek?
Okey.
Tabii tabii. Tamam hocam. Sistemi
Musab Bey geldi mi?
Musab Üç hastanede uygulandı. Eczane.
Ben bir kardiyoloji hekimiyim. Mart başından beri üzerinde yeni bir teknoloji üzerinde çalışıyoruz. Bir çalışma grubumuz var ve bir biyoteknoloji şirketimiz var. Burada standart ultraviyole C teknolojisinden farklı, insan derisine ve gözüne zarar vermeyen yeni bir teknoloji üzerinde çalışıyoruz. Şu ana kadar bu teknoloji dünyada insanda, insanlı ortamda kullanılmadı. Mevcut ultraviyole teknolojisini canlı olan ortamda kullanamıyorsunuz. Fakat bizim geliştirdiğimiz yöntemle ameliyathane, yoğun bakım, uçak, diğer seyahat ortamlarında ya da bekleme alanlarında, okullarda bu ultraviyole teknolojisi altında insanlar çalışabilecek, seyahat edebilecek. Diğer ultraviyole ışınlarından farkı ne? Standart sürekli olarak duyduğunuz ultraviyole teknolojisi iki yüz elli dört nanometre dalga boyuyla çalışıyor. Bunda ise F A R U V C terminoloji bu. iki yüz ila iki yüz yirmi iki nanometre boyutunda bir dalga boyu bu. Bu dalga boyu cildi geçemeyecek kadar zayıf ya da gözünüzü geçemeyecek kadar zayıf ama e, bakteri, virüs, spor e, veya mayaları öldürebilecek kadar da güçlü. Ne sağlıyor bize bu? E, ultraviyole, ultraviyole teknolojisi ucuz, etkili, ortamdaki korona veya diğer bakterileri ortadan kaldırıyor. Şu andaki uygulamalar, yani regülasyonlar, kısıtlamalar bin dokuz yüz altmışlı yıllardan geliyor. Ee, ve e, bu teknolojinin bu haliyle e, kullanılması regülasyonlara göre mümkün değil. Biz ne yaptık farklı olarak? Ee, bu ultraviyole iki yüz iki yüz yirmi iki nanometre dalga boyunu geliştirmeyecek e, bir tekstil geliştirdik. E, bu ışınların yüzde doksan sekizini e, bloke ediyor. Bu sayede bu teknoloji günümüz Avrupa Birliği ve dünya regülasyon sınırları içerisinde kalarak kullanılır hale geliyor. Dünyada bir örneği yok. Şu ana kadar bu F A R U V C dediğimiz bu dalga boyu ameliyathanede, yoğun bakımda ya da seyahat halinde kullanılamıyor. Çok kıymetli bir teknoloji, ultraviyole teknolojisi. Biz bunu farklı olarak patent başvurusunu yaptığımız, beraber bir Türkiye'nin teknoloji şirketiyle birlikte geliştiriyoruz bunu. Patent başvurusunda yaptığımız bu teknolojiyi bütün ön hazırlıklarını yaptık. Şu anda da önümüzdeki günlerde insanda denemeleri başlayacak. Neden bunu duyurma ihtiyacı duyduk?
Korona ile bu çok gündeme geldi ama önümüzdeki günlerde daha başka problemlerle de karşılaşacağız. Korona için seyahat, güvenli ameliyathane, güvenli kapalı alan, güvenli anjiyo laboratuvarı, güvenli yoğun bakım sağlıyor ve insan içinde insan bulunabilecek bir ortamda bunu sağlıyor. E, Regülasyonlara uymak için de bu tekstili e, geliştirdik. Şu anda korona bittikten sonra bunun başka bir kullanım alanı var mı? Var. E, Kalp kapağı protezi taktığınızda iltihaplanabiliyor. Onu engellemek konusunda etkili. Diz protezini e, taktığınız hastaya havada ne kadar steril ederseniz ortamı edin, havada bakteri, virüs, diğer e, enfeksiyon ajanları oluyor. Onları ortadan kaldıracak e, ya da diğer ameliyatlarda enfeksiyon riskini azaltacak. Temel olarak ultraviyole teknolojisi, farklı bir dalga boyu, F A R U V C adı iki yüz iki yüz yirmi iki nanometre dalga boyunda. Dünyada şu ana kadar içerisinde insan bulunan ya da canlı bulunan ortamlarda kullanılamıyor. Biz farklı olarak ne yaptık? Bunu, bu dalga boyunu yüzde doksan sekiz oranında bloke eden bir tekstil ve ultraviyole koruma gözlüğüyle kombine ederek e, gündelik hayatta kullanılabilir hale getirdik. E, bu dalga boyu e, hayvanlarda, suni insan derisinde, hayvan kornealarında zararlı olmadığı gösterildi. E, ama geçiş döneminde, yani bunun bu kadar insanı kaybedip beş sene, on sene beklemek yerine hemen kullanılır hale gelmesi için böyle bir inovatif çözüm önerdik. E, hem Türkiye'de ilk olacak hem de dünyada e, güvenli ameliyathane, havayolu, e, güvenli kapalı alan sağlayacağını düşünüyoruz.